Bugünkü cihazımız Minelab Go Find kırk dört. Bir hava testi yapacağız. Her zamanki kullandığımız malzemeler yirmi beş kuruş. Cihazın hassasiyeti çok yüksek, kapalı ortamdayız şu an. yirmi beş kuruş yirmi beş santim gibi bir liraya bakıyoruz şu an. otuz santim civarı. Gümüş yüzüğümüz. yirmi beş yirmi altı santim civarı gümüş yüzüğümüz. Bronz metalimiz. yirmi yedi yirmi sekiz santimden net sinyal, otuz iki otuz üç santimden kırıp demir sinyali vermektedir. Mineralli taşımızı deneyeceğiz. Cihazımız minerale tepkisi var mı? Gördüğünüz gibi mineralli taşa tepkisi vardır. Demir sinyali vermektedir. Tüm modlarda açık şu an. Hassasiyette sonuna kadar yüksek.